Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yeni okuldan geldim. Şimdi size cici bebe yapımını göstereceğim. İlk önce şöyle cici bebeği döküyorsunuz. Tabii şöyle. Şu sarı benim herhalde. Şu yeşil de benim. Ben şu sarıyı aldım. İlk ben tamam. Ben şöyle süt döküyorsunuz. Şöyle.
Sonra da eziyor.
Kaşıkla mı?
Evet.
Dur dur dur. Sen kaşık al, ben de kaşık. Şöyle ezelim. Anne, sen ekranı tutar mısın? Şöyle tut. Beni göster.
Böyle.
Şöyle eziyorsun. Arkadaşlar, ben de bu video aklıma geldi. Neyse, hadi yapalım. Ankara'nın yollarında
Arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın.
Ne zaman sarhoş oldum ben. Of. Of, yulaf ezmesi gibi arkadaş. Anne, sanki bana bu yetmedi.
Muz da katacaksın ya.
Sonra evet. Arkadaşlar, biz şu an muzlu cici bebe yapıyoruz. Ülke, ha, ülke öyle öyle olmaz. Arkadaşlar, bakın şöyle olur işte. Size de tarif vermiş oldum. Şöyle de yapabilirsiniz. Anne, muzu getir.
Şimdi buz kır. Şimdi muzu Dökeceğiz İçine.
Ay. Tamam.
Şimdi soyuyoruz.
Anne, açar mısın? Soyar mısın? Ben ekran neyse. Sağ ol anne.
Ben açabildim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar, böyle soyuyorsunuz.
Annenizin kıymetini bilin. Anne her şeydir. Anne güzeldir. Anne her şeyi yapar. Bu arada sizin anneniz öldüyse Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ve babamız da.
Evet. Babayı da unutmayalım.
Ellerimiz buz oldu.
Ben bu ölümlü konuları öğrenecek bir yaşta değilim.
Evet, ben de.
Beni de tutsana. Heh. Şimdi eziyoruz. Eziyoruz muzu. Şöyle kaşıkla eziyoruz. Kaşığınız varsa. Muzu soyup ezeceksiniz.
Böyle eziyorsunuz.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar size çok rahatlatıcı gelebilir. Annem bu cici bebeği küçüklüğümden beri yediriyor. Tabii ben bu tarifi öğrendim.
Evet, ben de. Anneme bakım yapıyoruz biz.
Aynen, annemize bakıyoruz.
Evet.
Tam
Benimki bitti mi?
9 yıldır annem bana bu cici bebeden yapıyor.
Bana da.
Arkadaşlar annem yemek yapıyor. Tut dedi. Neyse hadi bakalım. Yapalım.
Benimki bitti.
Ankara'nın Ülke böyle cici bebe mi olur?
Bakın arkadaşlar, böyle olacak. Asıl böyle mi olur?
Yulaf cici bebe dediğin yulaf ezmesi gibi olur. Senin gibi bisküvit gibi değil. Arkadaşlar şöyle.
Tek tek.
Arkadaşlar ülkeninki mi güzel yoksa benimki mi? Yorumlara yazın.
Evet, bir de abone
Oğlum, oğlum.
like ve like atmayı unutmayın bize.
Arkadaşlar bu arada bu tarifi öğrenirseniz çok güzel. Yulaf.
Evet, cici bebe çok güzel arkadaşlar.
Ben cici bebe yulaf ezmesi diyerek alıştım. Çünkü yulaf ezmesine benziyor. Neyse hadi.
Evet arkadaşlar. Benimkini de göster.
Arkadaşlar ülkeninki mi güzel olmuş yoksa benimki mi? Yorumlara yazın.
Evet. Şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar okul formamla yapıyorum. İnşallah okul formamı bulaşmaz.
Ben de elbisemle. Bakın şöyle bir elbisem var.
Evet, gördüler zaten. Oh.
Benimki çok güzel oldu.
Arkadaşlar size çok rahatlatacak.
Evet.
Arkadaşlar benim hazır oldu. Ülke senle yarışıyorduk değil mi? Ben kazandım.
Benimki zaten çoktan bitti.
Ben senin neyse yapmayayım. Ülke şuralara kalmış. Heh, hazır oldu. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.